Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Bu videomda yine bir mutfakta bir inanılmaz derecede lezzetli, inanılmaz derecede leziz, ikisi de aynı anlama geliyor. Çok güzel bir sokak lezzetiyle daha sizlerle birlikteyim. Bu seferki sokak lezzetimin adı Corn Dog yapacağız. Yeni bir misafirim var ve onun evine ben misafir olarak gideceğim. O benim kanalıma misafir olacak, ben onun evine misafir olacağım. Şimdi markete gideceğim. Bazı malzemeleri toplayıp onun evine doğru yola çıkacağım ve videoya başlayacağız. Bu arada e, mutfak videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma like atmıyorsunuz, kanalıma abone olmuyorsunuz. Türkiye'nin en küçük kanalı olarak bir Guinness Rekorlar kitabına tekrardan girmeye hak kazandım. Damla'yı çek. Damla K. Beni çek. Ben K. E, şu an malzemeleri toplamaya başladık. Hardal lazımmış, ondan aldık. En ucuzu buydu, onu aldım. Para olmadığı için YouTube bana bir para kazandırmıyor. O yüzden ben de ne yapayım yani, kendi paramla yapıyorum sonuçta ben de bunu. Gidip sürekli bütün zeytinleri falan denedim, yedim. Gel ablacığım, iki milyon, iki milyon, iki milyon. Ee, kendi aldığım ürünleri burada satışa sundum açık arttırmadan. Almak isteyenler alabilir. Alır mısın ablacığım? on lira ablacığım, al. Kendim aldım, içeri satıyorum. Kâra kâr. Hardal abi beş lira. beş lira hardal. Zab zabıta geliyor. Şu, şunlardan e, bir liramız olmadığı için alamadık. O yüzden bütün market boyunca üzerimize elimize taşımak zorunda kaldık. İnsan gerçekten parasızlık çok zor bir şey. Gerçekten çok zor bir şey yani. Evet arkadaşlar, şu an Aslı'nın evindeyim. Aslı'ya misafir oldum. Aslı ile birlikte güzel bir sohbet, muhabbet şeklinde güzel bir video çekeceğiz. Hadi bakalım başlayalım videoya. Konuş bakalım. Sen kimsin? Aslı kimdir?
<laughs> Ben çok heyecanlandım.
Hadi koy. Buraları koymayacağım zaten. Şimdi çok özel bir ismi daha çağırıyorum. Çok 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 özel bir isim. Damla Özçelik'i buraya alkışlarla
O zaman biz e, başlamadan önce benim ufak bir sürprizim var.
güzel bir sürpriz yapalım. İnsanların hayatında özel günler olur. Yani böyle konuşmaları da pek beceremem. Nasıl anlatsam? Nasıl söylesem?
Ne saçmalıyorsun ya? <laughs>
İyi ki doğdun Damla. İyi ki doğdun Damla.
Bunları koyalım hemen.
Bu arada mutfak videosuna özel demişken çok güzel de bir pasta bu arada bu. Limonlu cheesecake tarifini altta e, açıklama kısmına yazacağım sizle birlikte.
Ha, öyle bir sakladım ki.
Damla'nın bu hafta doğum günüydü. Burada videoya özel de Aslı'yla konuştuk, hemen videonun başında Damla'nın doğum günü kutlayalım dedik. İyi ki doğdun Damla. İyi ki doğdun Damla.
Hemen bir şarkı söyleyeyim. İyi ki doğdun sana, hayvanat bahçesinde maymuna benziyorsun ve maymun kokuyorsun. Şu anda malzemelerimizi tamamlıyoruz e, Aslı ile birlikte. Kaşar peynirimizi aldık. Corn dog'un en önemli etken maddesi. Sosisimizi aldık. Damla bu sosisi seçerken kırk dakika bizi uğraştırdı bu arada. Markayı göstermiyorum. Buğday unu. Soslarımız da burada. Yani bunları soslayıp yiyeceğiz sonuçta. Bu şeker mi?
Tuz.
Geçen videoda e, Damla'yla video çekerken şek şekeri kaynatmamız gereken tuzu kaynat.
<laughs> Tuz mu?
Yani tuzu koymuş. Damla bir de bize bağırıyor şeyde. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyor musunuz? Bir de bu kadar bağırdı, ben de utandım hani bir şey diyecekti.
Aa,
Bir baktım o videolarda var, var yani tuz yediğimiz şey yani.
bir şey diyeceğim. Yaşlı adamla genç adam baba oğul. Yüksek ihtimalle.
Harbi mi?
Evet. Ben bir şeyini ben düşünmüştüm. Sonra YouTube'dan bir şey izledim. İki şey de onlar söylüyor.
otuz beş like'a Aslı'nın bu önerilerine tamamen
Ama gerçekten baba oğullar yani, kesin öyle.
kesin öyle D N A testinde de bulunmuş.
Mesela mahalle yaratıyorlar ya. Orada adam diyor ki ben bir zamanlar böyle bir yerde yaşıyordum diyor.
Evet.
Genç olan da diyor ki ben küçükken ben de buna çok benzeyen bir yerde yaşadım diyor. Bir ara diyor.
Aslı bunlar mantıklı. Mantıklı. Hadi başlayalım.
Hiç inanmadım.
Bir yumurta.
Ben mi yapayım sen mi?
Sen başla, ben şey yaparım, bana yaptır.
Tamam. Bir yumurta. İki su bardağı un koyacağız. Biz şimdi bu batıracağımız şeylerin hamurunu, yani bu, bu ne denir buna? Harcını hazırlıyoruz. Bu harca batırıp kızartacağız. Bardağı sütü ekledik.
Süt mü ekledin şu anda?
Evet, süt ekledik.
Ee, Damla buldu bize bunu. Dedi ki bunu, bu hafta bunu yapalım dedi. Ben dedim ki yani başka bir şey yapalım. Karnabahar olsun. İşte karnıyarık pardon, karnıyarık falan olsun.
Karnıyarık. Karnıyarık düşünmüştük.
Aslı yani bizi şey yapacaktı hani o kuru fasulye pilav yapıp oturup yiyecektik yani oturup böyle soğanlı biberli.
Evet, geleneksel bir yemek.
Nisa arkadaşımız da bugün bizlerle birlikte bu yemeğe katkıda bulunuyor.
Evet. Merhaba.
Kendisi inanılmaz derecede yetenekli bir bir yeteneğini söyle. <laughs> Bu arada kendisi gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım.
<laughs> Bu bizim harcımız. Şimdi bu bildiğiniz bir hamur. Ekmek hamuru.
Bu senin harcın olamaz. Az bir espri yap, bir soğuk espri yap, video hareket getir hadi daha. Ben geldim, geçen Cihan vardı. Ah Cihan, Cihan vardı, Cihan'ı dövüyordum geçen videoda. Yap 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 yap.
Bir tane komik bir şey.
Yap.
<laughs> Ya, adam şeyde kim milyoner olmak istere katılmış. <laughs> Şimdi adam böyle kendine şey hani aşçılığa da ilgisi varmış falan.
Adamın aşçılığa da ilgisi varmış.
<laughs> Neyse döner, işte dönerin en ince kesilmiş halinin hangi şık olduğunu soruyor, tamam mı?
Hı.
Son iki şıkta biri kağıt, biri yaprak. Adam da diyor ki benim aşçılığa da ilgim var. Hani eğitim de aldım. Kağıt diyor direkt. <laughs> Bence komik. <laughs> Ercan da hani o hesap gibi, hani çok biliyor gibi <laughs> duruyor ama her şey çıkabilir.
Video çekiyoruz ama <laughs> sinirleri bozuldu. Ben anlayamadım ya. Ha? <clears throat> Videonun başına koyacağım.
Gel.
Gülmekten öldük. Ben dedim soğuk espri bul dedim. Videodan önce birkaç soğuk espri var. Yap da hani biri gülsün dedim de bu kadarını beklemiyordum.
Hiç düşündüren, sizi düşündüren böyle bir şey oldu mu? Bazı cümleler falan. Mesela süt dağıtıyorlar ya. Orada da işte şey diyor, hani babandan çok dayak yemişsindir falan. Orada da öyle bir şey geçiyor. Yine baba oğul gibi. O da hani oğlunu öyle yapmış.
Oğlum insan babasını tanımaz mı ya? Sen manyak mısın ya?
Ama demek ki çok küçükken ayrılıyorlar. Mesela ilk başta da bak bunu da ben...
La babası diyor benim çocuklarım, çoluğum çocuğum var diyor bir sürü zaten orada.
Öyle bir şey mi diyor?
Tabii canım benim demiyor mu? Benim çoluğum çocuğum var diyor, hepsi şey oluyor diyor. Çoluğum çocuğum var diyor bir sürü, demiyor mu? Demiyor mu hacı?
<laughs> Hayır, mesela diyor ki ilk başta hatta diyor ki senin diyor şimdi senin burada ne işin var diyor dört yüz elli altı.
Demiyor mu? Oğlum bu ciddi ciddi kafayı bozmuş dizi karakter. He?
İkisi de aynı.
Sen fazla düşünme.
<laughs>
Şey değil o dizi, o kadar güzel bir dizi değil.
Ha bir şey daha öğrendim. <laughs> Herkesin nasıl öleceği belliymiş. İlk başta göster.
Çok like gelirse Aşk-ı Memnu'nun özel, Aşk-ı Memnu'nun çok özel e, detayları da sizle birlikte, Aslı'yla birlikte gelecek.
Tamam, çubuklarımız hazır şu an. Biz şimdi sosis ve kaşarlarımızı çubuğa uygun şekilde keselim. Ha.
Sosis boyutuna göre kesiyoruz değil mi usta?
Evet usta.
Bu arada Aslıhan Çakır bir mimar kendisi, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okudu. İşinde de işinin de ehli bir insan kendisi. Her konuda başarılı. Yani elini attığında bir başaramadığı bir iş yok bu kızın yani.
Bence aynı boyutta oldular.
Aynı boyutta oldu değil mi şöyle?
Bu şekilde.
Şimdi bunların hepsini bu şekilde mi yapıyoruz?
Evet.
Peki.
Üstüne bir de harç gelecek.
Harç hamur.
Demin yaptığımız harcımız. Herkesin harcı olmayan <laughs> harcı.
Size bir hikaye anlatayım o zaman bu şey içerisinde. Bir gün bir eğitmen var, eğitmen var tamam mı? Bir köpek çiftliğine gidiyor. Köpek çiftliğine de kendi leoparını götürüyor. O leoparla birlikte bir yere geçip oturuyorlar işte. Leoparda kümese mi işte kafese mi ne koyuyorlar. Orada da yarış köpekleri var çok hızlı. Orada da onların eğitmenleri var. Bir de leoparın tek eğitmeni var. Oradaki yarış eğitmenleri diyor ki ulan getir de senin leoparınla bizim köpekleri yarıştıralım diyor. Leop-, leopar eğitmeni diyor ki yok diyor, ben yarıştırmam diyor leoparım. Gerek yok diyor. Onlar da tutturuyor sen işte yapamazsın, senin leoparın yapamaz edemez. Tamam lan diyor. Bunları bir piste koyuyor. Leoparlar ve sekiz tane yedi tane köpek tamam. Dink diyor, yarış başladı. Leopar yatıyor, köpekler yarışı tam bitiriyor zaten sekiz yedi saniyede. Bir daha koyuyorlar. Dink diyor, yine aynı şekilde. Leopar bu şekilde oturuyor.
Allah Allah diyor millet. Nasıl, niye böyle hani leopar hani yarışması lazım. Çita. La böyle yanlış anlattım ki. Leopar değil, çita çita. Çita. Tamam onu şey yapın. Siz çita olarak düşünün. Ee, sonra diyorlar çita niye böyle yani bu şekilde, niye bu şekilde diyorlar. Soruyorlar çitanın eğitmenine hani neden bu yarışmadı bizimle hani bu köpeklerle. Çitanın eğitmeni orada çok güzel bir laf söylüyor. Kendime de hayat mottosu edinmişimdir bu lafı. Çitanın eğitmeni orada diyor ki bazen kendini kanıtlamaya ihtiyaç duymazsın diyor. Ben de o yüzden bu lafı her zaman kendime hayat mottosu edinmişimdir. Aslı'ya buradan armağan ediyorum o lafı.
İşte herkesin harcı olamaz.
Yani herkesin harcı ol, herkesin harcı olmayan laf buradan buraya gelir yani, anladın mı?
<laughs>
Hikaye nasıl?
Güzel bağlı. Müthişti.
Yani kendi bazen kendi kanıtlamaya ihtiyaç duymaz. O yüzden harçlarla falan çok uğraşmayın. K Y K harcı.
<laughs>
Türkçemiz de bu arada Türkçemiz de çok geniş bir dil. Hani bir sürü anlamı var harcı.
Evet.
Damla da Türk Edebiyatı'nda önemli bir insan, kişilik aynen kendisi.
Evet, edebiyat okuyan.
Bunun adı neydi ya? He, harç harç. Sabahtan esprisini yapıyoruz. Ben de. <laughs> Bu arada aslında normalde çok sakin bir karakter.
Sağ ol.
Sesi bazen kameraya bile gelmiyor olabilir. Çok yavaş konuşuyor böyle. Ercan sosisi getir. Aslında sahneleri hızlandırılmış çekim. bir iki nokta x.
O kadar da değil. Evet. Ee, bunu kızgın yağda kızartmamız gerekiyor. Ve bol bir yağ gerekiyor. O yüzden de biz biraz bolca bir yağ koyduk. Şimdi bunu bandırdık.
Çok onay bekliyorsun ha. Bir yap bakalım, bir yiyelim. Ay kız mahvettin, mahvettin kız.
Ya Ercan ya.
Hiçbir şey ilk denememizde yapamadığımız gibi bunu da yapamayacağız tabii ki yani.
Ben kendim de vereceğim.
Adam videosunu tekrar izleyin.
Yok.
Ah, kimin videosu?
<laughs> Hayır.
Çalıntı video. <laughs>
Bakın şimdi oldu.
Bazen korkuyorum şimdi hani. Çok kötü espriler yaparım, insanlar beni şey yapar hani. Ulan nasıl espri yapıyor falan diye. Allah'tan videoda bu vardı. O yüzden iyiyim, bu videoda iyiyim. Bakayım.
Kızdı mı <laughs> İlk denememizi yapalım.
Şırdana benziyor sanki görüntüsü. He? Ya.
Gelin. Atıyorum. Bence yeterince kızmış.
üç, iki, bir. Bu karnım acıktı ya harbiden. Bu bizi doyurmaz ki.
Hazır mısın?
Getir usta getir.
<laughs> Ya çok komik bir şey.
Eli yanacak, eli yanacak. Çek çek çek. Bu arada bunun üst tarafı yandı. Şimdi alt tarafını yapıyoruz. Çok güzel bir görüntü değil mi?
Bence de.
Bu arada sosisli kaşarlı.
Kaşarı erimiş.
Çok güzel. Çok güzel.
Cidden mi?
Hmm. Hmm, tamam.
<laughs> Buraya yanık.
<laughs> Gale, gale, galeta yanıyor muhtemelen.
Yanmıyor, yanmıyor değil mi bu?
Vay, ben galiba daha önce hiç galetalı bir şey yapmadım.
Aha, ağzım yandı. <laughs>
Galeta yanıyor. Bir şey olmaz bence.
En beceriksiz olduğum şey yine bak biliyorum, pişirme olayına yine beni koydular. Bu arada gerçekten efsane ve müthiş oldu. Yani ben bu kadar fail bir şey olacak zannediyordum. Hiç yapamayacağız zannediyordum ki aslında hareketlerden siz de öyle olduğunu düşünüyor, düşünmüş olabilirsiniz.
Çok lezzetli. Tugay bile yedi. Sosis yemeyen bir insan.
Tugay bile.
Hayır. Sosis yemiyor. Yedi yani.
Doğru diyor. Ben bile yedim valla.
Kahvaltılarda çok güzel yiyebileceğimiz bir...
Değil mi? Türk, Türkler de çok sever bunu aslında. Türkler, Türkler de çok sever.
Zaten sosis kaşar seviliyor kahvaltıda.
Bakın.
Hem de pişi var.
Bana çakmak gördün mü?
Pişi hepsinin birleşimi gibi bir şey.
Evet, corndoglarımız bitti. Bence çok lezzetli oldu. Yiyelim biz de Hardallarla birlikte. İnanılmaz lezzetli olmuş. Yani ben bu kadar olacağını düşünmüyordum ben.
Ama çok kolay. Çözdük işi.
Evet arkadaşlar, e, corndog videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir şeyler çıkarttık. Çok lezzetliydi. Herkes çok beğendi. Ben de çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
İlk defa bir şeye oturdum yaptım adam gibi becerdim. Çünkü biraz sessiz kaldım. Çok fazla ellemeyince e, işin ehli yapıyor yani, yapabiliyor. Çünkü ben diğer videolarda her şeyi karıştım. Elleyeyim, yapayım, edeyim, olmadı. Yine biraz birkaç sıkıntı oldu ama ondan sonra düzelttik.
Çözdük yani.
Güzel bir corndog elde ettik. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.